Astor. Biliyorsunuz kıymetli izleyenler, şahsi Instagram hesabım Ali Yıldırım Official. Burada anketler düzenliyorum hafta boyunca ve bu anketlerle en çok oy alan hisselerden 4 tanesini seçip sizler için burada analizini yapmış oluyoruz. Bu hafta en çok oy alan 4 tane hisseden bir tanesi Astor. Önce özelliklerine bakalım efendim. Yıldız Pazar hissesi son 3 aydaki primi bakın %-18. Yani 3 ay önce bu hisseyi alanlar, bakın buralarda alanlar, şu an hissenin fiyatı burada. Neredeler? Zarardalar. %18 şu anda portföyleri zararda. 2024 yılı primi %11. Yani yılbaşında alanlar %11 kârda. Ama son bir yılda alanlar %155 kârda. Demek ki son bir yılda güzel prim yapmış. Hele ki şu an hissenin fiyatı burada olduğu için bu oran var. Hissenin fiyatı bakın son bir yılda aldığında şurada satmış olsaydı daha kârdaydı. Belki %200 değil mi? Şurada satmış olsaydı bakın Mart ayında daha kârdaydı. Ama şu anda bile geçen yıl alan portföyünü %155 bugünkü fiyattan, bu haftaki Cuma günü kapanış itibariyle fiyattan almış olsaydı %155 bir kazancı olacaktı. Geçelim efendim analizimize. Şimdi özür dilerim. Tekrar eski hisseye geçelim. Sayın Reji, Astor'a devam ediyoruz lütfen. 7 nolu grafiğimiz. Heh. Şimdi burada kıymetli izleyenler bir bant hareketinden bahsedebilir miyiz? Gördüğünüz gibi şurada bir dirençle karşılaşmış. Nasıl ki burada aynı şu bölge kaç burası? 110.47 TL. Bir destek ve daha sonra direnç. Bakın burada da yine aynı şekilde, burada aynı şekilde. Bakın burada bir destekle karşılaşmış. Demek ki Astor için 110.47 TL bölgesi çok önemli bir bölge. Bu ne demek? Bu şu demek. Yeni alıcılar için 110.47'nin üzerine çıkmadığı sürece yeni bir alım tercih etmemekte fayda var. Çünkü riskli. Bakın burada bir dirençle karşılaşıyor ve tekrar aşağı inme riskiyle karşı karşıya. Nereye kadar? Alttaki destek bölgemiz 89-91 bölgesine kadar. Tekrarlıyorum. 110.47'nin üzerinde günlük kapanışlar almadığı sürece yeni alımlar her zaman tehlikelidir. Çünkü neden? 89-91'e kadar geri çekilme riskiyle Astor karşı karşıya efendim. Bu nedenle illa ben buradan alacağım diyorsanız biraz daha aşağı gelmesini veya kademeli alım tercih etmekte fayda var. Yani paranızın tamamıyla değil de bir kısmıyla alım tercih ederseniz kıymetli arkadaşlar, kıymetli izleyenler, en azından biraz daha yüreğiniz ferahlar. 110.47'nin üzerinde ise hareketin buna benzer bir yükseliş yapmasını bekliyoruz diyelim efendim.